Fenerbahçe unutmuyor, unutturmuyor. üç Temmuz iki bin on birin yıl dönümünde yayınlanan video büyük ses getirdi. Fenerbahçe, üç Temmuz iki bin on bir'de gerçekleştirilen şike kumpasının yıl dönümünde bir video yayınladı. Fenerbahçe camiasının önde gelen isimlerinin susarak tepki gösterdiği videoyu sarı lacivertliler sosyal medya hesabından, "Bugün, bir üç Temmuz'da daha, bu kez her şey bambaşka. Bugün, bir üç Temmuz'da daha, hırsımız ilk günden fazla. Bugün, bir üç Temmuz'da daha, vakur duruşumuzla, biz susuyoruz," ifadelerini kullanarak paylaştı. Video kısa sürede binlerce beğeni aldı. Bugün, üç Temmuz iki bin yirmi iki. Ama bizim için üç Temmuz hep iki bin on bir. Biz konuştuk. Susmadık. Geri adım atmadık. Onların en güçlü zamanında. Milyonlar tek yürek, tek başımıza savaştık. Ne şikesi memleket elden gidiyor, derken biz. Fenerbahçe suçlu diyenlere gereken cevabı hakla, hukukla verdik. Deliller var diyenlere en büyük delilimiz alın terimiz dedik. Fenerbahçe yok edilmek istendi, siper olduk, teslim olmadık. Ne kupamızı verdik ne adımızı kirlettirdik. Fenerbahçe'ye el sürmelerine izin vermedik. Bugün, bir üç Temmuz'da daha, bu kez her şey bambaşka. Bugün, bir üç Temmuz'da daha, hırsımız ilk günden fazla. Bugün, bir üç Temmuz'da daha, vakur duruşumuzla. Biz susuyoruz. Kim suçlu biliyoruz. Suçlular hesap verecek, bekliyoruz. üç Temmuz'un on bir yıl dönümünde. Fenerbahçe'ye uzanan eller kırıldı. Şimdi hesap vermelerini istiyoruz. üç Temmuz tartışmaya kapalı.